Bahçeli buna ne diyecek? HDP'li isim AKP'den Öcalan talebinde bulundu. AKP iktidarı, terör destekçisi olarak bilinen HDP'yi ziyaret etmişti. Ziyaret sonrasında HDP'li isimden terörist elebaşı Öcalan için talep geldi. MHP lideri Bahçeli'nin ne diyeceği merak konusu oldu. Başörtüsüne anayasal güvence için çalışmaları bahanesiyle AKP iktidarı, terör destekçisi olarak bilinen HDP'yi ziyaret etmişti. Gündeme bomba gibi düşen olaya Cumhur İttifakı ortağı MHP lideri Bahçeli de, son derece doğal ve doğrudur, diyerek arka çıkmıştı. AKP'nin HDP'ye yakınlaşması sonrasında HDP Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi Doğan Erbaş'tan dikkat çeken açıklama geldi. AKP'nin ziyaretinin amacının HDP'de dahil olmak üzere farklı partilere yönelen AKP'li Kürt seçmenin uzaklaşmasını durdurmak ve HDP kitlesinde kafa karışıklığı yaratmak olduğunu belirten Erbaş, AKP'den Öcalan talebinde bulundu. Erbaş, İmralı'da tutulan terörist elebaşı Öcalan'ın avukatlarıyla görüştürülmesini istedi. MHP lideri Bahçeli'nin ne diyeceği merak konusu oldu. Gazete Duvar'da yer alan habere göre Erbaş şu ifadeleri kullandı. İktidarın son hamlelerinden sonra yerelden bizlere gelen bilgilere göre AK Parti, özellikle Doğu illerinde, yeni bir dönem başlıyor, sorunu yine biz çözeriz gibi söylem geliştirdikleri görülüyor. AK Parti'nin 2015 yılından bu yana, özellikle MHP ile yaptığı ittifak sonucu Kürt karşıtlığında tırmanışa varan uygulamalar bölgede AK Parti'ye olan desteği azalttı. AK Parti şimdi bu kitle üzerinde yeniden etkili olmak istiyor. Diğer yandan da HDP kitlesinde bir zihin bulanıklığı yaratarak bir değişim ve dönüşüm beklentisi yaratıp manevra yapıyor. Bu tamamen taktiksel hamlelerdir. Bu durum seçime giderken bu hamlelerin artacağını bize gösteriyor. Eğer iktidar attığı adımlarda samimi ise işe Abdullah Öcalan'ın hukuksal zeminde avukatları ile görüştürülerek başlayabilir. Kayyum kararlarının geri alınması, anadilde eğitim, yerel demokrasi uygulamalarına geçiş gibi uygulamalar da HDP'nin üzerinde durduğu hassasiyetlerdir. Böyle bir süreç başlatırsa elbette oturulur, konuşulur.